O kızın karanlık bir tarafı olduğunu söylemiştim ben sana.
Beni bile bile kandırdı. Yani bu kadar iyi gizlemiş olması şaşılacak şey.
Başlarda bir şey hissetmediğini ama tanıdıkça hoşlandığını söylemiş Ejder'e. Hala oyun oynuyor.
Nasıl yani? Neden böyle bir şey desin ki her şey ortaya çıkmışken?
Bunu ben de bilmiyorum. Ona soracağım. Numarasını verir misin?
Bu bence iyi bir fikir değil.
Hakan sen neden hala onu koruyorsun?
Ya ben seni korumaya çalışıyorum. Ya daha beter sinirlerim bozulacak. Kendini üzmene değmez.
Ben üzüldüm zaten üzüleceğim kadar. Şimdi biraz da o üzülsün. Verir misin şu numarayı artık?
Nağmeciğim biraz sakin olur musun?
Hakan.
Ya tamam vereceğim ama şimdi değil. Sen eve gidip bir dinlen. Bugün mü geçsin? Yarın konuşursun Şebnem'le.
Numarayı veriyor musun, vermiyor musun?
Nağme ben senin iyiliğin için.
Tamam. Sen hiç boşuna yorma kendini. Ben kendim bulurum.
Ya Nağme. Nağme durur musun? Kahretsin ya. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Ama önemli bir durum var. Vaktin varsa konuşabilir miyiz? Nağme ile ilgili. Telefonda olmaz, yüz yüze konuşmamız lazım. Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Lafı fazla uzatmayacağım Şebnem. Nağme sana çok kızdı. Ve onu hiç böyle görmemiştim. Senin numaranı istedi benden ama ben vermedim. Yeteri kadar üzüldü zaten. Daha fazla üzülmesini istemiyorum.
Ben de onu üzmek istemezdim.
Üzdün ama. Neyse olan oldu artık. Şu an çok öfkeli ve eğer karşılaşırsanız çok kötü şeyler olacak diye korkuyorum.
Merak etme Hakan. Buradan gidiyorum. Ama gitmeden önce ben de onunla konuşmak istiyorum.
Şebnem, Nağme hamile. Bu onun ve bebeğin sağlığı için hiç iyi olmaz.
Gideceğimi benim ağzımdan duymasını istiyorum. Hem ona karşı bir özür borcum var.
En iyi özür buradan gitmen olacak. Emin ol.
Gideceğim Hakan. Ama önce yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Yoksa ikimiz de bu yaşananları içimize taşımaya devam edeceğiz. Onun içindeki öfkesini, benimse vicdan azabımı dindirmem gerekiyor.
Efendim? Ne? Şu an birlikte misiniz?
Saat kaçta? Nerede? Seni dinliyorum.
Nağme, bu olanlar için çok üzgünüm.
Günah çıkarmak için biraz geç. Ne söylersen söyle seni affetmeyeceğim. O yüzden boşuna özür dileyerek vakit kaybetme.
Neden konuşmak istedin o zaman?
Çünkü bu yaptıkların yana kâr kalsın istemedim.
Tamam. Anlıyorum. Bana kızgınsın.
Kızgın mıyım? Kızgınlık benim yaşadığım duyguları anlatmaya yetmez Şebnem.
O zaman durma. Dök içindekileri.
Sakın bana da oynama. Ben senin bu masum kız numaralarını yemem.
Nağme, gerçekten çok üzgünüm.
İnanmıyorum. Eğer üzülecek kadar vicdanlı olsaydı hamile bir kadına bunları yaşatmazdın. Ya sen benim gözlerim içine bakarak Ejder'e karşı bir şey hissetmiyorum dedin.
O zaman öyleydi ama.
Yalan söylüyorsun. Seni ilk gördüğüm an bakışlarından fark ettim. O zamanla hoşlandığım yalanlarına beni inandıramazsın. Böyle şeyler zamanla olmaz zaten. İlk gördüğün anda ya bir şey vardır ya da yoktur.
Belki de haklısın. Belki de bunu kendime bile itiraf edemedim. Bilmiyorum. Ama inan bu benim için de çok zor bir durumdu. Çünkü...
Ne olacak Şebnem? Ne olmasını umut ediyordun? Ejder benden ayrılıp seninle birlikte mi olacaktı? Benim yıkılan hayallerimin üzerine mutlu hayaller kurabilecek miydin? Bir insanın yok oluşu başka bir insanın kurtuluşu olabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.